Elazığ Lokantacılar Odası Genel Kurulu yapıldı. Tek listeyle gidilen genel kurulda mevcut başkan Zülfü Tarhan yeniden başkan seçildi.
iki bin yirmi iki yılı Lokantacılar Odası Genel Kurulu yapıldı. Tek listeyle gidilen seçimde Zülfü Tarhan yeniden başkan seçildi. Zülfü Tarhan göreve geldikleri günden itibaren belirledikleri kurallara göre hareket ettiklerini söyledi.
Göreve geldiğimiz günden itibaren kendimize üç temel kural belirledik. Birincisi, esnafımızın odadan en iyi şekilde hizmet almasını sağlamak. İkincisi, sektörümüzün sorun ve sıkıntılarını ilgili mercilere taşıyıp çözüm noktasında fikir üretip çözüm aramak. Üçüncüsü, temsil ettiğimiz sektörü, Elazığ gastronomisini en iyi şekilde tanıtmaktı ve bunu da yaptığımız çalışmalarla deprem ve pandemiye rağmen gerçekleştirdik diye düşünüyorum.
Tarhan, görev süreci içinde yaptıkları çalışmalardan bahsetti.
Devletin esnafa hibe ve kira desteği adı altında sağlamış olduğu pandemi yardımından esnafımızın maksimum seviyede faydalanması için odamızdan bilgilendirme ve başvuru işlemlerini gerçekleştirdik. Elazığ Belediye'miz aracılığıyla altı yüz elli dört esnafımıza bin T L'lik, toplamda altı yüz elli bin, altı yüz elli dört bin T L'lik hibe desteği sağladık esnaflarımız için. Buradan Sayın Belediye Başkanıma da teşekkür ediyorum huzurunuzda. Pandemi sürecinde bazı kampanyalar başlatarak esnafımızın ticari kazancına destek olmaya çalıştık. Öyle ki televizyon ve billboardlarda başlattığımız İftarınız iftarımız olsun, bu bayram esnafın olsun kampanyası birçok ilimize örnek olup diğer e, illerde de başlatılmıştı.